Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz ikinci dönem TANZİMAT Edebiyatı 1876-1896. Tanzimat'ı sanat anlayışı bakımından kendi içinde ikiye ayırmıştık. Birinci dönemi işlemiştik. İkinci dönem sanatçılarımız Recaizade Mahmut Ekrem, ABDULHAK Hamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai toplu olarak da anılır. NAZBİZADE Nazım ve Muallim Naci diğer önemli isimlerdir. Muallim Naci bunların içindeki divan edebiyatını savunan eski edebiyat taraftarı olan bir şairimizdir. Birinci topluluktan farkları, birinci toplulukta sanat toplum için anlayışı varken ikinci toplulukta sanat sanat için anlayışına yönelilmiştir. Bunda ikinci Abdülhamid'in baskıcı istibdat dönemi etkili olmuştur. Birinci döneme göre daha batıcı, daha yenilikçidirler. Birinci dönemde toplumsal konulara ağırlık verilirken ikinci dönemde daha kişisel konulara yönelilmiştir. Birinci dönemde romantizm ve klasizm etkili olmuştu. İkinci dönemde ise bu akımların yerini realizm ve naturalizm almıştır. İkinci dönemde tiyatro eserleri oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Divan şiiri nazım biçimleri terk edilmiş, batılı nazım şekilleri denenmeye başlanmıştır. Birinci dönemdeki dilde sadeleşme isteği terk edilmiş, dil özellikle ağırlaştırılmıştır. Şifremiz var arkadaşlar, yine sanatçıların baş harflerinden oluşan sarman. Birincisine ne demiştik birinci döneme? Adana şalgamı. Bunun yanına da sarma koyuyoruz. İlk sanatçımız Sami Paşazade Sezai. Realist bir sanatçımızdır. Toplumsal sorunlara değinmiş, sade bir dili var. Realizmin etkisiyle gerçekçi konulara değinmiştir. Esir Kız Dilber'in maceralarını anlattığı Sergüzeşt romanıyla tanınır. Sergüzeşt önemli bir eserimizdir arkadaşlar. Dilber, Kafkaslardan kaçırılıp satılan esir bir kızdır. Dolayısıyla sanatçı burada kölelik ve cariyelik düzenini eleştirmiştir. Eserleri roman, Sergüzeşt, realizmin izleri vardır bunda. Hikaye, Küçük Şeyler, batılı anlamda ilk öykülerimizdir. Gezi Sohbet, Rumuzul Edep, tiyatro, şiir. Şifre, Sami Paşazade çocuğudur. Zengindir ama küçük şeylerle mutlu olur. Demek ki havalı biri değil, küçük şeylerle mutlu oluyor. Onu herkes bu yüzden sever. Havalı değil, hatta ona Rumuzul Edep diye lakap takarlar. Küçük şeyler, Rumuzul Edep. Arkadaşı Sezai var. Ona derdini anlatacaktır. Sami sana bir sergüzeştim var der. Dili de biraz peltektir. Sır diyemez, şiir der. Küçük şeyler, Rumuzul Edep, Sergüzeşt, şiir, Sami Paşazade Sezai. Paşazade çocuğu. Nasıl biriydi arkadaşlar? Bakın taşlarla oynuyor. Küçük şeylerle mutlu oluyordu. Çok beyefendiydi. Onun için dostları ona ne diyordu? Rumuzul Edep. Küçük şeylerle mutlu oluyor. Rumuzul Edep. Çok beyefendi. Arkadaşı Sami, Sezai ve Sami iki arkadaş gibi düşünmüştük isimlerinden. Ona bir sergüzeştim var diyordu. Sır diyemedi. Ne diyordu? Şiir. Küçük şeyler, Rumuzul Edep, Sergüzeşt, şiir. Sami Paşazade Sezai.
ABDULHAK HAMİT TARHAN en verimli sanatçılardan biridir arkadaşlar. Tiyatroları ve şiirleri vardır. Tiyatro ve şiir kimmiş demek ki? ABDULHAK HAMİT TARHAN. Şairi Azam en büyük şair olarak bilinir. Anlamı en büyük şairdir. Ölümü ve metafizik konuları felsefi şiirleri işlemiştir. Metafizik, ölüm denince aklımıza ilk gelecek isim arkadaşlar ABDULHAK HAMİT Tarhan'dır. Ölen eşi için yazmış olduğu Makber adlı şiiri çok ünlüdür. Eserlerinde daha çok şiirlerinde aşk, doğa ve vatan sevgisi gibi konulara değinmiştir. Sanat için sanat anlayışını savunmuş, aruzu ve heceyi birlikte kullanmıştır. Tezatların şairidir. Tezat, ölüm, metafizik kavramları bize hep Abdülhak Hamit'i çağrıştırsın. Şiirlerinde şaşırtmacadan da yararlanmıştır. Süslü ve sanatlı bir dili vardır. Sahra adlı eseri ilk pastoral şiirimizdir. Romantizmin etkisindedir. Tiyatrolarını sahnelenmek için değil, okunmak için yazmıştır. Bu da önemli bir cümle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tiyatrolarını oynanmak için değil, okunmak için yazmıştır. Tiyatrolarını hece ve aruz ölçüsüyle manzum ve mensur karışık yazmıştır. Tiyatrolarında tarihsel ve hayali konuları işlemiştir. Eserleri şiir, Sahra, Divaneliklerim yahut Belde, Makber, Ölü, Bunlar Odur, Hacle, Baladan Bir Ses. Tiyatro, Macerayı Aşk, Sabrü Sebat, İçli Kız, Duhter Hindu, Nesteren, Eşber, Tezer, Finten, İbn Musa, İlhan, Turhan yahut Endülüs'ün Fethi. Şifre, ABDULHAK HAMİT Tahran'a gönderilir. İran'ın başkenti Tahran, Tarhan, oradan soy isminden bir çağrışım yapsın. Orada bir sahrada yani çölde sabahlar ölü bir adam bulur, delirecek gibi olur. Baladan bir ses duyar. Bu adama bir makber yani kabir lazım der. Uzaktan bir ses duyar çöl ortasında. İçli bir kız sesidir bu. Kızın babasıymış ölen. Kızı teselli eder, sabru sebat et der. Adamı öldüren İbni Musa'dır. Macerayı aşk için öldürmüş. Sadece onu değil meğer Nesteren, Eşber, Finten, Turhan bunları da öldürmüş. ABDULHAK HAMİT Tarhan Tahran'a gidiyor. İran çöl, ölü birini bulması, ses, içli bir kız sesi, bir aşk üzerine işlenmiş bir cinayet, bunlar bize eserleri çağrıştırsın. ABDULHAK HAMİT Tahran'da. ABDULHAK HAMİT Tarhan, Tahran. Orada bir çölde kalıyordu. Çölün ismi ne? Sahra. Ve orada bir ölü buluyordu. Baladan bir ses duyuyordu. Sonra buna bir kabir, makber lazım diyordu. Duyduğu ses de içli bir kıza aitti. Kızın babasıymış ölen, onu teselli ediyor. Sabrı sebat. Bu cinayet niye işlenmişti arkadaşlar? İbni Musa diye biri macerayı aşk için işlemişti. Sadece bu adamı mı öldürmüştü? Hayır. Nesteren, Eşber, Finten ve Turhan'ı da öldürmüştü. Abdülhak Hamit'in çöldeki macerası, yasak aşk cinayeti diye aklımızda kalsın. Tezatlar şairi, metafizik, ölüm Abdülhak Hamit'in anahtar kelimeleridir.
RECAİZADE Mahmut Ekrem. Lakabı Üstad'dır arkadaşlar. Diğer ikinci dönem sanatçıların hemen hemen hepsinin hocası konumundadır. Sanatçı şiir, hikaye, roman, tiyatro ve eleştiri türlerinde eserler vermiştir. Her güzel şey şiirin konusu olabilir diyerek şiirin konusunu genişletmiştir. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı kalmış, İlk realist romanımız olan Araba Sevdası'nda Bihruz Bey aracılığıyla yanlış batılılaşma eleştirisi yapmıştır. Araba Sevdası, Bihruz Bey karakterimiz, konu yanlış batılılaşma. Eski edebiyat taraftarı olan Muallim Naci ile eski yeni edebiyat tartışmalarına girmiş, kulak için kafiyeyi savunmuş, Muallim Naci de göz için kafiyeyi savunmuştur. Servet Fünun edebiyatının hazırlayıcısıdır. Şiirlerinde romantik, romanlarında realizmin etkisi görülür. Oyunlarında ise klasizmin etkisindedir. Talimi Edebiyat, edebiyat notlarından oluşan ders kitabıdır. Aynı zamanda öğretmen hocadır arkadaşlar. RECAİZADE Mahmut Ekrem Galatasaray Lisesi'nde öğretmendir. Eserleri şiir, Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Nijat Ekrem. Nijat Ekrem'i ölen oğlu için yazmıştır. Zemzeme 3 ciltten oluşan bir eserdir. Tiyatro, Afife Angelik, Vuslat Yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala. Roman, Araba Sevdası ilk realist romanımızdır. Hikaye, Şemsa, Muhsin Bey. Eleştiri, Takdiri Elhan, Muallim Naci ile kafiye konusundaki tartışmalarını, kavgalarını konu edinmiştir. Birinci dönemde de Namık Kemal ve Ziya Paşa arasında eski yeni tartışması oluyordu. İkinci dönemde bu eski yeni tartışması Muallim Naci ve Recaizade üzerinden yürümüştür. Şifremiz, herkes Mahmut'tan ricada bulunur. Ondan adı Recai'dir. Rica Recai. Çünkü eşinin babası zengindir, arabalara sevdalıdır. Afife Angelik adlı bir kadına tutulmuş, ondan Nijat Ekrem adlı bir çocuğu olmuştur. Bu bir yasak aşktır. Arkadaşı Muhsin Bey onu kıskanır. Bu yasak aşkı onun karısı Name-i Seher'e anlatır. Hizmetçileri Yadigar-ı Şebap da duyar. Kızın babasına söyler. O da artık para vermez. Recaizade Mahmut Ekrem fakirleşir. Pejmürde, yani böyle darmadağınık bir hayat sürer. Çok bilen çok yanılır der. Üzülür. Vuslat yahut süreksiz sevinç bu mu der. İç muhasebe yapar, pişman olur. Rüyasında Şemsa diye biri gelir. Zemzeme suyu içirir ona. Uyan, bunlar gerçek değil rüya der. Uyanır, rüya olunca çok sevinir. Araba Sevdası, Afife Angelik, Nijat Ekrem, Muhsin Bey, Name-i Seher, karısı, Yadigar-ı Şebap, hizmetçi, Pejmürde bir hayat, çok bilen çok yanılır, Vuslat yahut süreksiz sevinç, Şemsa, Zemzeme, rüyadan uyanma. Ricacı Mahmut Ekrem. Herkes ondan ricada bulunuyordu. Niye? Kayınpederi zengin, parasını yemek için. Recaizade Mahmut Ekrem arabalara sevdalı, Afife Angelik diye bir yasak aşkı var. Nijat Ekrem yasak aşk meyvesi, Muhsin Bey kıskanç arkadaş. Bunları kimi gammazlıyordu arkadaşlar? Yadigar Şebap ve karısı Name-i Seher'e. Dolayısıyla kayınpeder parayı çekince pejmürde bir hayat sürüyordu.
Sonra ne diyordu? Aklı başına geliyordu. Çok bilen çok yanılır. Vuslat yahut süreksiz sevinç bu mu diyordu. Rüyasında Şemsa diye biri geliyor. Ona zemzeme suyu içiriyor. Uyan bunlar rüya diyordu. Araba Sevdası, Afife Angelik, Nijat Ekrem, Muhsin Bey, Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Çok bilen çok yanılır, Vuslat yahut süreksiz sevinç, Şemsa, Zemzeme. Recaizade Mahmut Ekrem. Muallim Naci, medrese eğitiminin etkisiyle Tanzimat döneminde yaşamasına rağmen divan edebiyatı alışkanlıklarından kurtulamamış, dolayısıyla eski edebiyat taraftarı olmuştur. Ama bazen de batılı tarzda şiirler de yazmıştır. Kafiye göz içindir anlayışını savunmuş ve bu konuda Recaizade Mahmut Ekrem'le tartışma yaşamışlardır. Sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazdığı şiirler de vardır. Köyden söz eden ilk şiirimiz Köylü Kızların Şarkısı Muallim Naci'ye aittir. Köyden söz eden ilk şiir Köylü Kızların Şarkısı. Muallim öğretmenin eski dildeki karşılığıdır. Buradan da eski edebiyat taraftarı olduğu aklımızda kalabilir. Eserleri şiir, Ateşpare, Füruzan, Şerare. Eleştiri, Muallim, Demdeme. Demdemeyi Zemzeme'ye karşı yazmıştır. Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme adlı eserine karşı Demdeme'yi yazmıştır. Anı Ömer'in Çocukluğu. Sözlük, Islahat-ı Edebiye, Lügat-ı Naci. Şifre, 3 kişiden oluşan bir şarkıcı grubu vardır. Bunların ismi Ateşpare, Füruzan, Şerare. Grubun adı da Demdeme, en hit parçaları da Muallim'dir. Grup Demdeme ve Muallim. 3 kişiden oluşan bir grup vardı. Bu 3 kişinin ismi neydi arkadaşlar? Ateşpare, Füruzan, Şerare. Grubun adı neydi? Demdeme. Demdeme kuru gürültü, boş laf demekti. Zemzemeye karşı yazmıştı. En hit parçaları da Muallim'di. Muallim bir eser adı değil de sadece eserlerle birleştirin diye şifreye dahil ettim. Ateşpare, Füruzan, Şerare, Demdeme, Muallim Naci. Nabizade Nazım. Sanatçının eserlerinde realizmin ve naturalizmin izleri görülür. İlk köy romanımız olan Karabibik'in yazarıdır. Zehra adlı realist naturalist romanı edebiyatımızda ilk psikolojik roman denemesi ve ilk tezli romanımızdır. İlk psikolojik romanımız Eylül'dü. Şifre, Nabi yaşı ilerlemiş ama evlenememiş biridir. Onun için ona ne abi derler. Karabibik köyünden arkadaşı Nazım ona Zehra diye bir kız ayarlar. Zaten Karabibik'te Antalya'da bir köy yaşamını, Zehra'da ise İstanbul'da bir ailenin yaşamını anlatmıştır. Abi Nabizade Nazım yaşı ilerlemiş ama evlenememişti. Arkadaşı ona Karabibik köyünden Zehra adlı bir kız ayarlıyordu. Karabibik, Zehra, Nabizade Nazım. Tanzimat ikinci dönemi şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar, sanatçılarımızın ismini Sarman diye şifrelemiştik. Birinci dönemde Adana şalgamı, burada Adana şalgamın yanına sarma koyuyorduk. Sami, Paşazade Sezai, ABDULHAK Hamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci, Nabizade Nazım. İkinci dönemde sade bir dil anlayışından vazgeçilmiş, daha batılı olunmuştur ve bireysel konulara yönelmişlerdir. İkinci dönem sanatçıları Servet Fünun edebiyatının oluşmasına bir anlamda zemin hazırlamışlardır.
Bireysel konulara yönelmesi ve ağır bir dili tercih etmelerinin sebebi neydi? 2. Abdülhamit İstibdat dönemi. Konuyla ilgili soru çözmeyi unutmuyoruz. Sevgiler, saygılar, başarılar.